Tcharam! Hello hello! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'dan selamlar. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Arkadaşlar, bu tarz videoları beğenirsiniz, abone değilsiniz lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca her zamanki gibi bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz annem terzi, bilmeyenler için de bu <laughs> an itibaren bilebilirsiniz. Annem terzi, kıyafet dikiyor. Düğün kıyafetleri ee, dikiyor. Düğün, gelinlik, pardon, gelinlik, elbise ne varsa kıyafetle ilgili o dikiyor. Ve benim çok sevdiğim bir kıyafet türü var. Böyle Afrika tarzında böyle tunikler var ya. E, videolarda da giyebiliyorum bazen. Ve annem bana madem böyle bir kumaş hediye etti, göstereyim size. Tam burada arkadaşlar annem bana böyle bir annem böyle bir kumaş e, hediye etti ve ondan ricam annem benim için böyle bir tunik diker, pardon, diker misin? Sağ olsun kabul etmiş ve zaten yorumlarınızı okurken sürekli söylüyordunuz Nalia, annen sana özel bir e, tunik e, diktiği zaman bize çeker misin? Hani çeker misin? Vlog çeker misin? Gösterir misin? Tabii ki. O zaman annem şu anda yanımda. Annem merhaba. Está pronta?
Para as medidas.
Okey. O zaman ben de hazırım.
Para fazermos a sua túnica.
Annem A túnica. Biz tunika diyoruz. Böyle bir kumaşla.
Uhum.
Çok seviyorum bu renk. Beyaz yakışacak diye düşünüyorum. O zaman ben hazırım. Başlayalım mı? Çıra aşağı.
Merhaba.
El salla.
Merhaba.
Ay. O zaman biz de başlayalım. Hmm. Evet Ayşe. Hmm. Evet. El sallayabilirsin.
Yeah.
<laughs> Buna ne diyorsunuz? <laughs> Hatta biliyor musunuz arkadaşlar? Hastaneye gidiyoruz ya Ayşe aylık kontroller için. Çocuklar için böyle çocuklara ne kadar büyüdüler e, ölçmek için bunu da kullanıyorlar burada arkadaşlar. Hastanelerde. Hatta bir story atmıştım sanki. Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka atın. Çünkü orada e, artık bir şeyler paylaşıyorum yani. O yüzden özellikle hikayeleri. Bakar mısınız? <laughs> O zaman annem ölçülerimi alacak. Evet. Okay. yirmi yedi.
Evet.
Hı?
Evet.
Diyor arkadaşlar. Bu tatlı bacaklar Ayşe'nin bacakları. <laughs>
Ai, já, já fazer de propósito, minha neta. Tchau, merhaba arkadaşlar, ben Fifi.
Merhaba Fifi. Arkadaşlar merhaba. Fifi bu videoda ee, akşam yemeği hazırlayacak. Ee, genelde akşam yemeği annem hazırlıyor. Ama bu video özel. Fifi dedi ki ben hazırlamak istiyorum. <laughs> O zaman bakalım neler neler hazır. Vais poder preparar?
Sim.
Sabes cozinhar?
Sim.
Ok, tudo bem.
<laughs>
Então arkadaşlar burada annemin diktiği e, kabak yaprakları var. Onları çıkaracak arkadaşlar birkaç tane. Hatta başlamıştı ve e, devam ediyor arkadaşlar. Birkaç tane daha alacak. Bakar mısınız? Annemin en sevdiği sebze bu yapraklar arkadaşlar. Kabak yaprakları. Akşam yemeğinde hazırlayacağız. Então qual vai ser o jantar de hoje?
Folhas de abóbora e carne de cabrito e uma machinha.
Ok, tudo bem. <laughs> Ok. Arkadaşlar bakar mısınız? Annemin e, dik, ektiği marul büyüyor artık. İlk gösterdiğimde daha küçüktü. Ama artık baya baya büyüdü. Hızlıca göstereceğim. Ondan sonra Fifi'nin yanına gideceğim. Bakar mısınız burada? Baya değerlendirmiş bu kısım. Boş kısmı. E, çünkü bu bahçenin arka tarafı e, zaten hiçbir şey yapmıyoruz ya, burada vakit geçirmediğimiz için annem e, baya e, bir şeyler ekmiş burada. Burada marul, kıvırcık marul. Diğer tarafında şey var, e, domates var arkadaşlar. Çiçek. O zaman Fifi'nin yanına gidiyorum. Bakalım arkadaşlar Fifi nasıl bir yemek hazırlayacak, sizlerle paylaşacağım. Ayşe nereden Ali? Ayşe uyuyor, mışıl mışıl uyuyor. Bu odada uyuyor. <laughs> Hani o kalkar kalkmaz e, sesini çıkaracak. Uyandım diye yanına gideceğim. Ve Fifi hazırlamayı başlıyor. Böyle kesiyoruz. E não te cortas com a mão?
Não, é só ter muito cuidado.
É só ter cuidado.
Sim.
Ben böyle kesme tahtası getireceğim arkadaşlar. Bakalım onun tepkisi ne olacak. Çünkü genelde gerçekten Mozambik'te e, bu tarz yaprakları kestiğimiz zaman el ile daha kolayca kesebiliyoruz. Böyle bir e, tahta neydi? Kesme tahtası gidip alacağım mutfakta. Bakalım kesebilecek mi?
Fifi, não gostarias de usar essa tábua para cortar?
É muito difícil e lento.
En azından denesini istedim. Não achas que é mais fácil assim?
Hum. Não, estás a ver do jeito que está a sair. É diferente daqui.
Como assim?
Sai, aqui sai mais assim.
Hum. Ok, sen bilirsin yine de yani. Ee, Fifi dedi ki burada kestiği zaman daha kalın oluyor. Çok ince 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 doğramak, doğramak istiyorum diyor. Böyle kesiyoruz. Akşam yemeği için birazdan hava kararacak. Ee, ben de burada oturdum. Ee, Fifi e, kabak yaprakları keserken ben şey hazırlayacağım burada. Tabii ki sarımsak. Çünkü biz keçi eti hazırlayacağız akşam yemeği için. Ee, keçi mi denir galiba? Keçi ya da keçi seven e, var mı ya da sevmeyen var mı? Yorum kısmında yazar mısınız? Çok merak ediyorum. En çok e, yer misiniz keçi eti? Biz onu tüketeceğiz bugün. E, genelde böyle e, bu sebzeleri hazırladığımız zaman yanında mutlaka böyle bir et, balık ya da hani tavuk ya da bir şeyler olması lazım. Yani çok daha e, güzel seviyoruz böyle sebze, et yanına çok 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 iyi gider arkadaşlar. Burada sarımsak var. Ben böyle bir sarımsak hazırlayacağım. Eminim soranlar oldu. Defalarca açıkladım ama eminim ki bir insan sorabilir. E, çünkü bilmeyebilir. Çünkü e, yeni, belki beni yeni yeni takip ediyor. E, soracaklar. E, Nalia bu kız kim? <laughs> Kendisi benim kuzenim arkadaşlar ve e, sanırım üç yaşından beri bizimle yaşıyor. Evet. üç yaşından beri çok küçük bir yaşta bizimle yaşamaya başladı. E, maalesef onun annesi e, rahmetli olmuş. Babası başka bir ülkede çalışıyor. Ve e, biz burada e, onunla yaşıyoruz yani bizim kardeşimiz gibi. Hatta bizim kardeşimiz. Mas as aulas como é que correram? Correram bem?
<laughs> Sim.
Correram bem. E quer ser o que mesmo quando crescer? <laughs> Qual é a tua carreira, a profissão que gostaria de exercer?
Ai,
Não sabes? É normal, mas tens que continuar a, tens que começar a pensar o que que realmente queres fazer, né? Ee, ben video başlamadan önce böyle bir e, Hindistan cevizi rendeledim. Çünkü kullanacağız yani bu yaprakları hazırlamak için. Yağmur seslerini duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Yaşasın! Yağmur yağıyor. Yağmaya başladı daha doğrusu. İnşallah bol bol yağar. Yağmur ve bereket. Zaten uzun zamandır bu yağmuru bekliyoruz. Bakar mısınız? Fifi sizlere gösteriyor. Neler neler yapmış. Böyle ince ince doğruyoruz burada. Kabak yaprakları böyle oldu. Mis gibi. Parabéns Fifi.
Uhum.
Cortaste muito bem. Não cortaste a mão, né?
Não.
Nem um bocadinho?
<laughs>
<laughs> Ok. Hava karardı. Gördüğünüz gibi ben hala sarımsak ile uğraşıyorum. Bakar mısınız? Bol bol sarımsak seviyoruz. Ama gerçekten bu sarımsak çok ince. Bakar mısınız? Annem böyle bir sarımsak aldı. Dedim ki annem neden bu kadar e, küçük e, sarımsak aldın dedi. Dedi ki çünkü bu sarımsak çok daha lezzetli. <laughs> Ama gerçekten uğraştırıyor. Ben olsam yani evimde böyle kalın kalın sarımsak var ya, büyük, daha kocaman. Onlara almayı tercih ediyorum çünkü çok daha pratik yani. Bu zaman yazık. <laughs> Şimdi bakar mısınız burada ne var? Tabii ki tatlı patates. Aman dikkat Fifi. Cuidado. Böyle koyuyoruz. İki tane tatlı patates. Külde pişsin. Çok seviyoruz ya. Böyle biz yemek yaparken pişecek bu tatlı patates ve sonra tüketeceğiz. Burada arkadaşlar görüyor musunuz ne var? Cara, bizim kabak yapraklarımız var ve azıcık tuz ekledim. Böyle pişiyor biraz. Bu tarafta da Fifi bir şeyler yapacak. Fifi, ne yapıyorsun?
Tá a cortar eh, tomate, cebola.
Domates cebola.
Sim.
Ok. Domates ve soğan kesecek böyle. Dört tane minicik küçücük domatesler var. Öyle kesecek Fifi.
Uhum.
Fifi, kesme tahta var. Neden kullanmıyorsun?
Não é mais fácil assim, usando a tábua?
<laughs> Eu já está acostumada.
Hum? Estás acostumada.
Hum.
Mas também pode estar acostumada a cortar assim com a tábua, né? Como é que podes fazer? Böyle de yapabilirsin. Segura aqui. Depois corta com a mão. Evet, öyle. <laughs> Uhum. Bu su bitene kadar pişmesi lazım. Kaynaması lazım burada. Da Fifi biraz Hindistan cevizi sütü ekledi. Ve böyle pişiyor.
Já está pronto agora, só falta fazer a xima.
Shima.
Sim.
Hmm, e quem vai fazer a shima?
<laughs> Eu. Agora, então, vou preparar a xima.
Ok.
Uhum.
Burada böyle şima yemeği mısır unu ekliyor. Birazcık su ekledi ve karıştırıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bizim tatlı patateslerimiz oldu bence. Burada. Ve bu tarafta da şima. Hı hı.
Assim já está pronta, é só deixar uns cinco minutos para já estar bem pronto.
<laughs> Ok. Böyle burada keçi eti var. Ve Fifi bir şeyler ekleyecek şimdi. Mutfağa geçtik, içerideki mutfağa geçtik. Azıcık sarımsak, azıcık yağ, azıcık sirke, defne yaprağı. Az önce buradaki sirke ekledi. Şimdi defne yaprağı ekliyor. Böyle bir baharat eklenecek şimdi. Böyle oldu. Şimdi garam masala eklenecek. Böyle oldu arkadaşlar. Baharatlarla birlikte böyle oldu.
Você quer pergunta?
Agora o que vamos fazer?
Agora é só ferver, ferver, mexer e aumentar a água de vez em quando por uma hora.
Uhum. Ok.
Sim.
Ee, arkadaşlar geldim, böyle banyo yaptım. Ayşe'nin banyosunu yapmış, onu yatırdım. O yüzden hani e, bu son kesimleri çekemedim. Yani e, Fifi e, keçi eti yaparken e, çekemedim ama çok fazla şey yapmadı zaten. Sadece böyle bir vakit kaynamasını e, bekledi, biraz su ekledi. Öyle yani şimdi biz oturuyoruz, soframızı kurduk. Oturup yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Que tal? Como é que está a comida? Gostou?
Sim.
<laughs> Hepimiz yiyoruz. Annem el ile yemeği tercih ediyor. Por que prefere comer com a mão?
É, é um prato especial para mim.
É um prato.
Quando tratar-se de sapato, xima, para sentir aquele sabor.
<laughs> Ah, aham.
É natural.
Ok. Natural. Bazı insanlar burada tabii ki el ile yemeği tercih ediyor. Annem bütün yemekler değil ama bu yemek diyor ki el ile yediğim zaman çok daha güzel, çok daha lezzetli olur. Böyle şima ve e, et tercih ettim. Fifi hazırlanmış. Obrigada pela comida. <laughs>
Nada.
Okey. Annem de orada yiyor. Ben de burada yiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir tabak ya. Daha doğrusu yemeğe başlayacağım şimdi. Ve hepimiz afiyet olsun arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Beğendim. Bayıldım.
Ceren arkadaşlar, bugün ertesi gün, bu sabah o kadar güzel bir yağmur yağdı ki Mozambik'te yağmurlu sezon başladı ya da yağmur sezon başladı arkadaşlar. Bugün e, sabah yağmur yağdı dediğim gibi, şu anda hava nasıl? Bayağı rüzgarlı ama olsun. Ben aslında sizlere ne göstermek istiyorum biliyor musunuz? E, dün annem benim için e, bir tane tunik e, dikti ya. Evet, onu onu nasıl oldu göstereceğim. Hatta deneyeceğim e, sizlere gösterebilmek için arkadaşlar. Şöyle burada, çara, burada bir tunik alayım, sizlere göstereyim nasıl oldu arkadaşlar. <laughs> Çara arkadaşlar, bakar mısınız nasıl oldu? Böyle oldu. Afrika tarzı. Gerçekten ben bu rengi seviyorum. Burada böyle şeyler var burada. <laughs> Telefonum koyabilirim vesaire. Ama gerçekten bu tarza bayıldım. Annem çok güzel yapmış. Şimdi üzerimde göreceksiniz. Fifi merhaba, günaydın.
Merhaba.
Ayşe merhabalar, nasılsın? İyi misin?
Merhaba.
<laughs> Fifi çağırdım beni çeksin diye.
<laughs>
Bakar mısınız nasıl oldu? Böyle oldu. Nasıl oldu sizce? <laughs> Ben beğendim. Böyle salaş da oldu. Çok rahat giyerim. Özellikle videolar e, çektiğim zaman, çekim yaptığım zaman gerçekten bu tarz tunikleri gerçekten çok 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 seviyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Hatta e, soranlar oluyor. Nalia annen bizim için bu tunik dikemez misin? Tabii ki diker arkadaşlar. O zaman güzel bir proje yapalım. Annem sizler için bu tunikler dikebilir. Ondan sonra sizlere böyle yollayacağız arkadaşlar. Özellikle yaz gelince, hani belki seneye yaza doğru ya da siz ne zaman istersiniz. Yorum kısmında bana söyleyin arkadaşlar. Biz ee, bir şeyler yaparız yani sizler için. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Adios. Ciao. Hop.